Melis. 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 Melis canım iyi misin?
Aksel. Aksel yalan söylüyor, tamam mı? Yapma. Yapma lütfen.
Kızım sen gerçekten zavallısın. Yaptığın şeyin arkasında bile duramıyorsun.
Ya kes sesini! Yapma diyorum ne olur bak yalan söylüyor, inanma ona, tamam mı?
Öyle mi? Zeynep bizi yatakta bulmadı mı birlikte ha?
Aksel. Aksel inanmıyorsun değil mi ona? Yapma da öyle bir şey Aksel. Lütfen. İnanma ona.
Gel istersen Zeynep'e soralım.
Yeter! Çık git buradan Melis, elimden bir kaza çıkmadan.
Aksel lütfen.
Defol lan! Çık dışarı! Aç şu telefonu. Aç lan telefonu!
Alo.
Alo Kerem Bey, emniyetten arıyorum. Babanızla ilgili yeni bir gelişme var. Buraya gelebilir misiniz?
Buldunuz mu?
Burada bilgi alacaksınız. Bekliyoruz.
Tamam.
Ben de seninle geliyorum.
Ne diyeceklerini biliyorsun.
Göreceğiz.
Barış. Ben çok özür dilerim. Sana karşı bir şey değildi.
Anlıyorum.
Çok özür dilerim.
Önemli değil. Ama şuradan çıkalım artık.
Tamam.
Kerem! Kerem! Aksel, bir gelsene konuşalım.
Zeynep.
Hadi gel. Sadece 2 dakika lütfen. Hadi. Bu yaptığın iğrençti. Bunu sonra konuşacağız. Gel benimle.
Zeynep, öpüşün barışın muhabbetine hiç girme. Sakın girme.
Gel dedim.
Biraz önce Kerem'in söylediği her şey yalandı.
Ya bırak ne olur yap.
Melis'le Kerem arasında hiçbir şey olmadı. Kerem seni kızdırmak için söyledi her şeyi. Eğer öyle olsaydı Kerem'i aramaya Melis'le gelir miydim sence? Evet, Kerem beni aldattı. Ama Jane'le. Söyleyemedim hiç. Çünkü beni aptal yerine koydular. Niye Gölyazı'ya gittim sanıyorsun? Kaçtım. Yani Melis'in hiçbir suçu yok.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benimle gelir misin?
Geleyim.
Sadece Kerem. Kerem.
Hı?
Kardeşim senden bir yardım etmeni isteyeceğim.
Tabii, nedir?
Bizim mobeselerden bir şey çıkmadığını biliyorsun. Bu görüntüler de bu akşam elimize geçti. Bir binanın güvenlik kamerasından. Bir bak istersen. Bu görüntüler babanın kaybolduğu geceye ait. Ve bu şahsın da baban olduğunu düşünüyoruz.
Hı. Vallahi yani çok benzemiyor. Yani sonuçta görüntü de o kadar net değil ama.
Emin misin Kerem? Bir daha bak.
Ha? Yani babama benzemiyor.
Peki Kerem. Çok teşekkür ederim. Seni buraya kadar yordum.
Ne demek? Yok, estağfurullah.
Ne düşünüyorsun?
Bence yalan söylüyor komiserim.
Bence de. Gözünüz hep üzerinde olsun.
Emredersiniz komiserim.
Ne oldu?
Hiçbir görüntü gösterdiler.
Neyse.
Babamın birine benzettiler. Değildi. Bak, sırf babanı kaybettiğin için bütün saçmalıklarına katlandım, anladın mı? Artık bu iş bitti. O yüzden unut. Benim babam öldü, senin baban öldü. Bırak polisler bulsun neden öldüklerini.
Ne kadar kolay senin için ya, değil mi?
Kolay değil. Sonuçta Ahmet Sayer kim olursa olsun, ne olursa olsun benim babamdı. Ve güzel günlerimiz de oldu. Yani bırak onları hatırlayalım. Normal hayatımıza dönelim. Yaralarımızı saralım. Polisler işini yapsın. O yüzden ben sen olsam eve giderim. Kafanı biraz toparlarım. Kardeşimle olurum. Sana ihtiyacı olacak.
Neden Melis dedin? Neden Kerem, neden?
Çünkü atıp tutuyordun. Yani tetiği çekip çekmeyeceğini merak ettim. Ama ne yazık ki sen de o yüreğin olmadığını öğrendik. Yazık oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.